Bugün size çok güzel bir yemek yapacağım. Yemek yapacağım derken de şunu söyleyeyim. Elimizde ne varsa onu yapacağız. Yemeğimize başlayalım. Şimdi burada iki tane patlıcanımız var, üç tane kabağımız var. Dedim ya, elimizde ne varsa, mutfağımızda ne varsa soğanlarımız var, biberlerimiz var. Gönül isterdi ki 3 patlıcan olsun, 2 kabak olsun. Ama şunu söyleyeyim, bu videonun sonunda şahane bir lezzet çıkacak. Elinizde sadece patlıcan varsa patlıcandan da, kabak varsa kabaktan da bu yemeğin aynısını yapabilirsiniz. Patlıcanları soyarken şu bıçakla parmağımızın arasında ince bir çizgi kalacak. Bazen diyorlar usta ya biz senin gibi soyamıyoruz. Elimizi bıçağa yapıştıracağız. Şu şekilde arada bir ince çizgi olacak. O ince çizgi ne yapacak? Patlıcanlarımıza istediğimiz şekli verecek. Şu şekilde arkadaşlar. Elimizin biri bu tarafa doğru giderken biri de bu tarafa doğru gidecek. Patlıcanlarımız hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer işleme geçiyoruz. Şimdi patlıcanları soyduk. Kabaklarımızı şöyle hafiften bir çizgi atıyoruz. Bu yemeği mutlak surette iyi izleyin. Kesinlikle çok lezzetli. Biraz iri olacak malzemelerimiz. Sebzesi hazır. Sıra geldi soğanlarına. Soğanlarına ne yapıyoruz? Ufak soğanları sadece dörde bölüyoruz. Yarısını dörde yani. Soğanlarımız hazır. Şimdi biberlerini doğrayacağız. Biberler de iri olacak. Şimdi dersiniz ya bu adam ne yapıyor? Sonunda göreceğiniz ki inanılmaz derecede güzel bir yemek çıkacak. Kaydırdım gitti. Ne yapmak istediğimi göremeyeceğim. Niye göremeyeceğim? Ben şimdi bu patlıcanlara öyle bir işlem uygulayacağım. Kızartmadan, kızartılmış gibi lezzetli olacak. O aşamaya gelince de onu gösterelim. Sebzelerimiz hazır. İki aşamalı işleme geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bütün malzemeleri doğradım. Şimdi bunun altına yağlı kağıt da serebilirsiniz. Yapışmasın diye. Yağlı kağıt sererseniz yapışma olmaz. Sen niye sermedin usta diyeceğim. Allah'ın izniyle ben yapıştırmam. Onun için sermedim. Şimdi tuzumuzu atıyoruz üzerine. Çok az da bir sıvı yağ.
Ne yapıyoruz? Bunu böyle tuzla, sıvı yağıyla bir harmanlıyoruz. Diyelim ki elinizde eksik olan malzeme var. Katmayın. Kırmızı biber yoksa katmayın. Patlıcan yoksa katmayın. Sadece kabak varsa kabaktan yapabilirsin. Patlıcan varsa patlıcandan yapabilirsin. Ne yapıyoruz bunu şimdi? Önceden ısıtılmış 180 derece fırına götürüyoruz. Malzemeyi de fırına atıyoruz. 180 derece fırına atıyoruz. Ara ara kontrol edeceğiz. Şimdi şöyle patlıcana bastırıyoruz, görüyor musunuz? Patlıcanımız dağıldı. Bu pişmiş demektir. Ocağın başına geçiyoruz. Şimdi sıra geldi lezzet patlamasına. Tavamızın içine bir sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Tabi tavamızın altını ben önceden yaptım. Daha sıcak olsun diye. Tavamız iyice ısındı. Şimdi soğanları boşaltıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Sebebi ev ocaklarında yeterli ısıyı vermiyor. İşte 100 derecelik ısıyı ne yapacağız? 130'lara 140'lara çıkartacağız. Kapağımızı açacağız. Ne yapacağız? Ara ara karıştıracağız. Hemen kapağımızı açıyoruz. Bunu tam karamelize yapmayacağız. Niye? Diğer malzemelerle beraber yapmak için. Hemen ne yapıyoruz? Karışımı döküyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımız olmak üzere. Şimdi bununla beraber ne yapacağız? İkinci karamelizeyi yapacağız. İkinci karamelize yaparken de baharatlarını katacağız. Burada pul biberimiz, karabiberimiz, tuzumuz, 3 diş de sarımsağımız var. Fırına attığım patlıcanlar da kabaklarda çiğ kokusu olmayacak. Ne olacak? Hafiften bir fırının verdiği yanık kokusu olacak. Şimdi şöyle göstereyim. Karamelize olması yakın. Eğer elinizi değdiniz size soğanlar, biberler sert geliyorsa korkmayın. Kenarından az bir su verin. Bu suyun buharını çekene kadar içinde ne yapar? O yumuşar. Suyun buharını çektikten sonra da karameliziye tekrar devam etmiş olursunuz. Kapağımızı açıyoruz. Gelen sesleri duyuyorsunuz. Şu renge bakın, görüyor musunuz? İşte bu fırın yanığı. Lezzet burada. Kabağın üstündeki renkte. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Kapağı kapatıyoruz. Ocağın altını kısıyoruz. Yani kuş gözü dediğimiz şekilde çok kısıyoruz. İçinde terletme yapıyoruz. Bütün lezzetler birbirine karışsın diye.
Ortalama 5 dakika kadar beklettim. Altını kapatıyoruz. Bir parça sunuma gitmeden önce tereyağı atıyorum. Bu tereyağı ne kadar az kullanırsan kullan, kokusunu, lezzetini her tarafına verir. Eğer ben bunu baştan atmış olsaydım içinde yanardı, kaybolurdu. Hiçbir lezzeti kalmazdı. Şimdi sıra geldi sunuma. Hemen kapağımızı şöyle koyalım. Şöyle bol soğanlı yerinden. Hemen ne yapıyoruz? Yoğurdumuzun üzerine, yoğurdumuzun içine bir sarımsak döktük. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Görselliği de bu. Şekli de bu. Lezzetini tatmayan yemeğin ne olduğunu bilemez. Şöyle bir çevirelim. İnşallah sizin için faydalı bir yemek olmuştur, video olmuştur. Elinizde ne varsa tekrar söylüyorum. Olanları katarsanız yine aynı lezzeti alabilirsiniz. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.